Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. yirmi altı Haziran iki bin yirmi üç saat yirmi bir on itibariyle Borsa İstanbul'u bir değerlendirelim şöyle enine boyuna. Rekorda tazelendi. Yıl sonu beş bin iki yüz elli beş bin yedi yüz elliler telaffuz ediliyordu anca görür diye. Seçim sonrası biz bu rakamı görürüz dedik. Ve altı bin iki yüz bantlarda zaten ilk hedefimiz olarak kısa vadede şu anda buraya doğru gidiyoruz. Önünüzde sizi bekleyen ufak bir böyle zayıf bir direnç var. Birazdan buna değineceğim. Ve artık piyasada neyin ne olduğunu da öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Burada, e, bizimle birlikte yürüdüğünüz yolda ne kadar, e, doğru analizler izlediğinizde umarım fark etmişsinizdir. Ve buradan da tabii ben desteklerinizi bekliyorum. Şu videolarımızı bir beğenelim. Abone olmayan arkadaşlar varsa bir zahmet abone olup bildirim seslerini açık tutsun. Katıl butonundan da desteklemek isteyen desteklesin. Şimdi biz Borsa İstanbul'un genel görüntüsünü sizlerle birlikte şöyle bir trend temelli arkadaşlar değerlendirmiştik. Hatta bir kez daha açalım burayı ve şöyle ölçeklerimizi de açalım. Kırmızı hattımızı bir çizelim. Burası bizim için ana yükseliş trendiydi. Bölgenin altında kalıcılık gördüğümüz takdirde zaten stop oluruz diye belirttik. Yani matematik bize bunu söyler ama beklemediğimizi yukarıdan gelen daralımı iyi takip ederek ve buradan da zaten iğneyi salladık. Onayımızı da aldık. Her şey çok güzel ilerledi ve ilerliyor da. Bugün de zirve geldi. Buraya göre baktığımızda hemen bir kez daha üzerinden geçiyorum. Buradaki temaslar bizim için çok önemli dedik. Ve en son temasını da yaptıktan sonra hareket daralımlı yukarı kırdı ve yeni bir rally'yi başlattı. Buradan önceki dip seviyesini baz aldığımızda burası arkadaşlar, yani destek seviyesini baz aldığımızda bariz belirgin olan bir önceki dip seviyesi üç bin iki yüzler. Şimdi buraya kadar tamamız herhalde. Bu üç bin, e, pardon iki bin üç yüzler arkadaşlar, buraya baktığımızda buradan hareketi alacağız ve buradan başlatacağız. Tarihi zirve bir önceki dört bin iki yüzler. Buraya kadar arkadaşlar aldığımızda bizi bekleyen ne var sorusuna yukarıda beş bin sekiz yüz seksen, beş bin sekiz yüz doksan buralar kısa vade. Yani yarın itibariyle ve önümüzdeki hafta pazartesi itibariyle, hatta ben yarın bir test hareketi buraya bekleyebilir miyiz? Çok normal. Ee, sakin olmakta fayda var. Kısa vadeli ufak kar realizeleri gelebilir. Ama bir miktar sizi böyle hafiften, yani böyle hafiften panikletecek, yani öyle abartılacak değil. E, kar realizesi altı bin iki yüz hattında gelir arkadaşlar. Dikkatli olun. Ha, buradan satın, işte buradan biraz daha beş bin sekiz yüzlere geri çekilince alın demiyorum. Hisse bazlı hareketlilik çok farklı ilerliyor çünkü. O yüzden şimdi birçoğunuz diyeceksiniz ya benim hissem gitmiyor. Endeks zirveyi gördü, gidecek kardeşim. Hepsi gidecek.
Gitmeme gibi bir lüksü yok. Sen seçim öncesi ya da seçimden hemen sonra aldığın kağıt senin yaz sonunda Eylül on beşe kadar en az yüzde seksen sana getiriyi sunacak. Şu an piyasada sana zaten böyle bir getiri sunabilecek bir enstrüman borsa haricinde yok. Şimdi tabii iç piyasaya bakıldığında enflasyon koşulları halen arkadaşlar kendini bariz bir şekilde belli etmeye devam ediyor. Baz etkisiyle düşüşleri gördük. Seçim sonrası kuru bıraktılar. Ekonomi yönetimi de zaten değişti. Merkez Bankası Başkanı da değişti. Sıkı para politikasını kademeli bir şekilde uyguladığımız için de kurun önünü açmak zorundaydık. Ee, öyle de oldu. Yani dememiz şu, enflasyon devam edecek. Baz etkisiyle düşüşler bitti. Bir miktar yukarı yönlü enflasyonda yukarı hareketlerde devam edeceği için burası da ucuz. Yani ucuz değil, bedava yani. O yüzden diyoruz yani burası bizim için en doğru nokta diye. Söylediğim gibi benim hissem niye gitmiyor? Ben niye para kazanmıyorum? İşte BIST otuz, BIST yüz, BIST elli gidiyor. İşte savunma sanayi gidiyor, bankalar gidiyor. Diğer taraftan gıda gidiyor, aldığım enerji gidiyor ya da aldığım enerji gitmiyor, aldığım banka gitmiyor diye celallenmenize gerek yok. Sakin olun. E, aracı kurumlar tahtalarda tabii kademeli bir şekilde robotik işlemlere devam ettiği için baskılı hareketler uygulanabiliyor. Kiminin kredili işlem yasağı var, kimisi bitiyor, kimisi sermaye artırımına gidiyor. Farklı haber akışları var. Yani geç kalan arkadaşlar daha hızlı gider. Bunu unutmayın. Yani endekse oranla getirisini tamamlayacaktır yolun sonunda. Bu gidişat bence iyi bir gidişat. Ve günlük bazda da yine değerlendirdiğimizde muazzam bir hareket. Son üç işlem gününe baktığımızda Perşembe, Cuma ve bugün itibariyle yarın da yarım gün saat birde gayet yeterli olur zaten o da. Göstergeler ne diyor peki yardımcı araçlar? Muazzam bir toparlanma arayışına yine girmişiz. Fevkalade bence. Hareket çok hızlı ilerleyecek gördüğüm kadarıyla burada. Ee, tabii bu iştahımızı nereye saklayacağız? Bayram sonrasına. Bayram sonrası gerçekten Borsa İstanbul'da altı bin iki yüz lira giderken heyecan dorukta olacak gördüğüm kadarıyla. Ve en önemlisi arkadaşlar burada da bakıldığında yine e, beş saatlik bazlarda da e, güçlü hareketleri görebiliyoruz. Bu da ne anlama geliyor? Dikkatli olalım. E, teslim olmayalım. Yani mevzu bu. Yani çok da fazla sancılı işlere bulaşmaya gerek yok. Sancılı işten kastımız ya onu alalım, onu satalım, bu bizi bekletiyor. O sektöre geçelim buna. Ya yapmayın böyle şeyler. Parçalı bir şekilde de aldıysanız işte sektörel bazlı beklemek en doğrusu. Zaten bugün e, enerji tarafına dair işte petrol, doğalgaz, kömür olmak üzere yıl sonuna fiyat yükselişlerindeki beklentiler de açıklandı. E, ve tabii jeopolitik gerginliklerde özellikle Rusya kaynaklı, Ukrayna kaynaklı işte bu Wagner olabilir vesaire olabilir.
Devam ettiği sürece, ki devam edecek, artacak. Ukrayna'daki askeri operasyonların ben özellikle Kiev merkezli artacağını düşünüyorum. Ve yine Belarus-Polonya sınırında da bir hareketlilik önümüzdeki süreçte bekliyorum. Bunu da Eylül ayı itibariyle takip ederiz diye böyle bir matematik yürüttüm ben piyasalara bakıldığında. E, bunu da buradan söyleyeyim. Gidişatımız iyi. Yani e, sıkıntılı bir durum yok. Hisselere zaten baktığınızda bugün yüzde üç, yüzde dört, yüzde beşler ve özellikle hafta sonu gelen haber akışlarıyla birlikte şunu söyledik. E, Koza grubu, işte İpek grubu, bunlar biraz daha ön planda olur dedik. E, baktığımızda bugün Kozal mesela iyi hareket etmiş. İpek'e baktığımızda yüzde üç buçuk, o normal. Bakın mesela Zoren, e, enerji firması. E, arkadaşlar yani söylüyoruz ama şimdi burada şöyle bir hazırlık yapıldı. Bunu ben önceki videolarda da belirttim kısa vadede. Bir kez daha söyleyeyim. Borsa İstanbul'daki bu ralli öncesinde birçok enerji firmasında da gördük. Hatta diğer sektörlerde de gördük ama enerji ağırlıklı olmak üzere sermaye artırımlarına gidildi. Yani kağıtlar bölündü. Bu birçok yatırımcıyı kısa vadede de korkutuyor. Korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın Sasa da bölündü mesela, örnek veriyorum. Ee, gördüğünüz gibi Zoren de bölündü. Yani fiyatları iyi okuyun. Yani şu, şu an gerçekten çok ucuzlar. Ee, ben alın diye demiyorum, biliyorum etkileniyorsunuz, illaki insansınız. Ne kadar da tavsiye niteliği değil desek, açıklamalarda da yazsak, kanal açıklamasında da yazsak etkileniyorsunuz ama yani burayla da ilgileniyorsanız önünüzde sizi bekleyen krizleri iyi okumanız gerekiyor. Yani bu Rusya gerginliği ne anlama geliyor? İşte bugün Biden'ın açıklamasını takip ettik. İç piyasada işler nasıl ilerliyor? Enflasyon devam ettiği sürece Borsa İstanbul'un rallisini gördük yani ne zaman itibariyle? E, iki bin yirmi iki itibariyle gördük. Şimdi bu enflasyon yine devam edecek. Yani bizim bir anda hemen e, piyasaya bir enflasyonu tek haneli rakamlara ışınlama gibi durumumuz mümkün değil. Yani çok bedel ödeyeceğiz. Yani vatandaş olarak, çalışanlar olarak. Yani bu yükü hem vergi zamlarıyla birlikte daha onlar da gelmedi. E, Temmuz ayı itibariyle bir bayram sonrası bir hoş geldin yaparlar. Yani inanılmaz derecede psikolojiler bozulacak. Yani yaşam standartlarında çok ciddi derecede düşüşler görülecek. E, toplumun dengesinde tabii bu tarz e, değişimler arkadaşlar olur böyle dönemlerde. Ama e, çok durumu olmayıp da rahat yaşamaya çalışıp işte kredi çekip tatile gideyim, işte kredi çekeyim üstüme başıma alayım, kredi çekeyim estetik yaptırayım gibi. Yani bizim insanımız artık son dönemlerde bu tarz şeylere çok önem verir oldu.
Bunların hepsi arkadaşlar maalesef sizi üzecek. Yani durumunuz olmadığı takdirde böyle işlere giriştiyseniz, işte benim asgari ücretim on bir bin dört yüz oldu ya da ben asgari ücretin yüzde yirmi, yüzde otuz üzerinde çalışıyorum, on dört on beş maaşım oldu diye sevinenler varsa o para size yetmeyecek. Yani, e, özellikle kur artışından kaynaklı piyasada, e, arkadaşlar sizin harcama dengenizi kısıtlayıcı zamlar gelecek. Yani öyle söyleyeyim. E, bu olacak, yani bundan kaçış yok. Eğer iyi bir birikiminiz varsa ya da risk alabiliyorsanız, dönebiliyorsanız, yani, e, aylık ödemesini devam ettirebiliyorsanız burada da Borsa İstanbul'da da tabii değerlendirilir. Yani, e, bunu iki bin yirmi ikide gördük. Bunun bir benzerini de şimdi yıl sonuna kadar, hatta ilk partiyi Eylül on beşe kadar göreceğiz. Ondan sonra da yıl sonuna kadar da ikinci partiyi tamamlayacağız. Yani bu kış güzel bir rally takip edeceğiz. Yani yıllık kapanışın ben muazzam olmasını bekliyorum. sekiz bin beş yüzler gibi. Ha, sürpriz bir durum oluşursa, e, tabii Borsa İstanbul'u destekleyici adımlar gelir ise, mesela bakın, e, bankalara gelen mesela o yapılan adım, müdahale çok ufak bir yüzdelik bazda geldi, yani o sadeleşme adımı. Ona rağmen piyasa nasıl reaksiyon gösterdi, bu görebiliyor musunuz? Yani düşünsenize bunların bir miktar daha böyle, e, destekleyici, bir miktar daha yüzdelik anlamda rahatlatıcı adımlarını piyasa adına gördüğümüzde Borsa İstanbul hem bu ucuzlukla hem bu enflasyon koşulları ile bir de böyle piyasa dostu mesajlarıyla ve piyasayla iletişimde iyi olursa, e, atılan adımlarda buna bir artı olarak eklenirse bakın siz o zaman fiyatlamalara. Şimdi bu ya bize yağlandıra yağlandıra, ballandıra ballandıra anlatıyor bu kıdemli diyenler olabilir. Ya kardeşim beş bin iki yüz elli, beş bin yedi yüz elliyi size yırtındılar bu yıl sonuna kadar bu gelmeyecek diye. Yani çok zor diye, anca diye. E biz ne dedik? Demedik mi yani seçim sonrası buralar çerez, e, altı bin iki yüz altı bin beş yüzlere doğru ilk hatamızı seçim sonrası direkt olarak görürüz diye. Daha şu bölge kırılmadan bunun üzerine bir hareket ve onay isteme sürecini de kanalda defalarca kez değerlendirdim ve aynısı. Şimdi kabulleneceğiz, bazı şeyleri kabulleneceğiz. Yani birileri bizim iyiliğimize mi yoksa bizim piyasadan çekilmemize mi, yabancıya mı yer açıyorlar? Bunları göreceğiz arkadaşlar. Görmüyorsak yani o zaman, e, öpülmeye mahkumuz demektir. Ben en azından böyle değerlendiriyorum. Hamdolsun ki çok şükür yanılmadık. yüzde doksan dokuz nokta dokuzda yanılacağımızı düşünmüyorum demiştim. Ee, Allah da yüzümüzü kara çıkarmadı. Tabii ki eğitim amaçlı analizlerimizi yapıyoruz ama siz buna çok önem veriyorsunuz. Burada verilen rakamların, süreçlerin, e, sürelerin nasıl çalışıp çalışmadığına. Ama hamdolsun bugünlere güzel bir şekilde geldik ve daha güzel günlere gideceğiz. Yani bu zor süreci, bu enflasyon koşullarını, bu sıkılaşma, kemer sıkma sürecini ben sizlerle birlikte çok güzel bir şekilde atlatacağımızı en az hasarla düşünüyorum ve öyle de bir planlama içerisine eğitim amaçlı girdim. Bunu da sizlerle açık ve net bir şekilde paylaşıyorum. İşte sektörler Daha çok hangileri ön planda olur? Hisse bazlı nelere dikkat etmeliyiz? Ya da endeksin puanlama durumlarına göre hisselerde e, nasıl etkiler edebilir? Jeopolitik gelişmeler, iç taraftaki haber akışları nasıl etki edebilir? Bunları değerlendiriyorum sürekli olarak ve sizlere güncel tutmaya çalışıyorum ve zinde tutmaya çalışıyorum. Ee, benim buradaki amacım arkadaşlar öpülmeyin. <laughs> Yani biraz argo olabilir. Ee, kendinize iyi davranın. Psikolojiniz bozulacak. Yani ister istemez bozulacak. Bayram dönüşü e, borsa tarafında pek psikoloji bozukluğu görmesek de e, yaşam tarzı olarak, yaşam standartları olarak yani parası olanı da bozacak. Yani oranın da beklentilerini e, karşılamayacak. Çünkü herkesin kendine göre bir yaşantısı var yani. Bugün on beş bin lira maaş alan adamın ona göre yaşantısı var, ödemesi var. yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin maaş alan ya da aylık getirisi olan adamın da ona göre bir yaşantısı var şimdi. Ona göre bir alışkanlığı var. Ona göre bir zorlaması olacak. O yüzden diyorum yani herkesi etkileyecek. E, robot gibi yaşamıyorsanız, yani param var benim, yüklü bir miktar faize yatırdım. Aylık geleni yiyorum, içiyorum, ömrümü tamamlıyorum demiyor iseniz, yani hayattan bir zevk alma, bir beklentiniz, bir mücadeleniz e, yok ise sıkıntı yok. Ama var ise e, hayatı bir anlam içerisinde devam ettirmeye ve yürütmeye çalışıyor iseniz burada dengeler bozulacak. E, buna doğru gidiyoruz zaten. Ama borsa pozitif, yani bundan kaçış yok. Kur tarafında bir miktar daha yukarı yönlü hareketi takip edeceğiz. Sonrasında orada da zaten uyarılarımızı yapmıştık. Ee, yarın itibariyle videolarımızı sıkılaştırırız. Bayramın ilk günü olmayız muhtemelen ama ikinci günden itibaren yine devam ederiz. Piyasa kapalı olsa bile. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen destekleri esirgemeyin. Bu benim için çok önemli. Ee, benim motivasyonum için özellikle çok önemli. Videolarımızı beğenin, paylaşın ve abone olun arkadaşlar. Buradaki birlikteliği bir gösterelim yani artık bir sert bir şekilde bir ilerleyişi hak ettik diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun, dikkatli olun, stres yapmayın. Ee, hepinize şimdiden tabii iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.